Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte gram altın ve gram gümüş analizi yapacağız. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda yaklaşık on gün önce gram altın ve gram gümüşteki düşüşlerin bitip bitmediğini incelemiştik ve belirli seviyelerden dönüşler geldiği takdirde yukarı yöndeki hedeflerimizi yeniden konuşacağımızı söylemiştik. Dilerseniz şimdi ne durumdayız? Gram altın ve gram gümüş nereye gidiyor? Birlikte bir inceleyelim. Altındaki dip seviyemiz olan sekiz yüz seksen beşin görülmesi sonucu bu bölgede bir kapanış alamamıştık. Grafiğimiz günlükte arkadaşlar. Günlük grafik üzerinden anlatım yapıyorum. sekiz yüz seksen sekiz bandına gelen kapanışlardan sonra bir daha bu fiyatları görmedik. Hatırladığınız gibi de bu fiyatları Fed'in faiz artırımı sürecinde yaşamıştık. Hemen akabinde gelen yükselişle dokuz yüz on altı seviyelerini gördük ve buradan gelen satışlarla sekiz yüz doksan üç seviyesi tekrardan gündeme geldi. Ama bakın önceki takip ettiğimiz kararsız bölge olan dokuz yüz beş sekiz yüz doksan beş aralığında yaklaşık bir hafta oyalandıktan sonra dipten gelen alımlarla gram altında yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Tabi bunda büyük etken olan dolar T L'nin on beş doksan iki şu anki fiyatı, on beş lira üzerine atması, ons altında da bin yedi yüzlü seviyelerden bin sekiz yüz ellilere kadar gelen yükselişler gram altını bu şekilde besledi görüyorsunuz. üç gün üst üste yeşil hacimli mumla kapanış izliyoruz. Ve şimdi bundan sonra ne olacak? Tabii önceki, tabii bunun hemen öncesinde nasıl bir stratejimiz vardı onu bir hatırlayalım. Bakın burada bir dip, iki dip ve oluşan ikili dip formasyonunu, formasyon stratejimiz söz konusuydu. Bu ikili dip formasyonunun dokuz yüz otuz altı seviyesinin kırılmasıyla çalışabileceğini daha önce söylemiştik dostlar. Bu seviyede biliyorsunuz yirmi beş Mart tarihinde ve on sekiz Nisan tarihinde denenmişti. Fakat bölge üzerine iğnelemelerden sonra tekrar gelen satışlarla iki defa sekiz yüz seksen beş bölgesini yokladık. Bu demek oluyor ki arkadaşlar sekiz yüz seksen beş bölgesinde kuvvetli alıcıların olduğunu zaten bunu çizdiğimiz bölgelerle işaretlemiştik ve yukarıda da dokuz yüz otuz altı üzerinde kuvvetli satıcıların olduğunu bize gösteriyor bu hareketler. Ve on sekiz Mayıs itibariyle dokuz yüz otuz altıya yakın seviyelerde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Önemli olan tabi biliyorsunuz günlük kapanışımızdı. Bundan bir önceki seviyenin dokuz yüz yirmi olduğunu, önemli bir seviye olduğunu ve üzerinde kapanış gelmesi durumunda tekrar dokuz yüz otuz altı seviyelerinin deneneceğini Telegram grubundaki arkadaşlarımla paylaştım. Onlarla gün içerisinde hem fiyat hareketleriyle ilgili hem temel anlamda gelişmeler, haber akışları ile ilgili etkileşim sağlayabiliyoruz. Gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki linkleri kullanarak katılım sağlayabilirler dostlar. Hemen sözü gelmişken şundan da bahsedelim. Telegram gruplarımdan bir tanesi V I P hizmet veriyor. Ücrete tabi orayı işletiyoruz. Bir tanesi de sohbet kanalı olarak geçiyor ve orada da bu hafta başlamış olduğum F X piyasalarında yani forex piyasalarında kaldıraçlı işlemlerde kısa vadeli işlemler paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan forex'e ilgisi olan arkadaşlar varsa da yine ücretsiz Telegram grubuna katılıp oradan işlemlerimi takip edebilirler. Hemen video altında linki bulabilirsiniz diyelim ve dokuz yüz otuz altı seviyesinin önemini burada vurgu yaptıktan sonra üzerinde gelen kapanışla fiyat hedefimizi Sizlerle birlikte bir işleyelim arkadaşlar. sekiz yüz seksen beş fiyatını baz alıyorum dip olarak ve buradaki boyun noktası olarak da dokuz yüz otuz altı seviyelerini aldıktan sonra ortalama bunu bir bölge olarak belirleyecek olursak şu şekilde bir bölge belirleyebiliriz dostlar. Burası bizim formasyon hedefimiz olan bölge olsun. Bunu da buraya bırakalım. Tabii bu bölgeye ulaşabilmemiz için önümüzde önce dokuz yüz otuz altı seviyeleri üzerine kapanış ve formasyonun devreye girmesiyle dokuz yüz elli beş lira seviyesinde bir dirençle karşılaşabiliriz. Bunun devamında dokuz yüz seksen dokuz yüz doksan aralığına doğru bir yineleme bekliyorum. Tabii bu bölgenin geçilmesiyle özellikle hacimli bir yükseliş izlersek hem dolar T L'deki yükselişle birlikte ons altın da bu yükselişi desteklediği takdirde tabii bu doğrultuda bin liralara doğru bir yineleme hareketi de izleyebiliriz dostlar. Bir önceki zirve seviyelerimizi görüyorsunuz. dokuz yüz seksen sekiz, bakın aynı zamanda formasyon hedefi olarak saptadığımız bir rakamdı. İlk etapta gram altın pumplandığı zamanlar on yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihi ve yirmi Aralık tarihlerinde. Bir sonraki zirve fiyatımız da bin elli dokuz liraymış. Şu zaten mor bölgenin aşağıda takip ettiğimiz ayrı bir formasyonun hedefi olduğunu da daha önceki videolarda paylaşmıştık. Bunları kanalımdan izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Gram altında beklentimizin yukarı yönde olduğunu paylaştık. Bu bölge geçilemediği takdirde yine dokuz yüz yirmi seviyesinde desteğimiz söz konusu olacaktır. Hemen altında dokuz yüz beş var. Buralara çekileceğini değerlendirmiyorum ama gelmesi durumunda dokuz yüz beş dokuz yüz yirmi aralığına da alım emirleri yerleştirmek mantıklı olacaktır. Yukarı yönde yükselişlerde değerlendirebilmek adına diyelim dostlar. Altındaki durumu aktardıktan sonra bir de gümüşe bakalım. Gram gümüşte de yine hatırlarsanız şu bölgede bir ikili dip beklentim vardı. Ancak on bir on üç seviyeleri altına gelen günlük kapanışlar sonrasında ilk beklentimiz on altmış bölgesiydi. Buranın da geçilmesiyle zaten daha önceden belirlemiş olduğum talep bölgesi olan on altmış ve on on bir seviyeleri aralığında bir fiyatlama beklentimiz vardı. Bu süreçte gördüğünüz gibi hem fiyatlar talep bölgesine girdi, hem talep bölgesine girdiği gibi takip ettiğimiz orta vade yükseliş trendinin destek hattından da tepki aldığımızı net bir şekilde görebiliyoruz dostlar. Bakın ardı ardına gelen dört günlük, bugün de bu şekilde yeşil kapatırsak yeşil mum görüyoruz. Bu bölgede demek ki çok güçlü alıcıların olduğunu görmüş olduk. Şu bölgeden takip ettiğimiz alıcıların artık burada net bir şekilde yerleştiğini görebiliyoruz. Şimdi buradan sonra ne olacak? Gümüşte on bir on üç seviyesi vardı biliyorsunuz bu bölgeden sonra. Bakın test edildi. Üzerine iğneleme görmüşüz. Bu bölgede de birkaç gün oyalayabilir bizi ya da haber akışlarına bağlı olarak hızlı geçebiliriz. Hemen ondan sonrasında dostlar on bir kırk dört ve on bir seksen altı bölgesi var. Bu bölge daha önce hatırlarsanız kararsız bölge olarak gündemimizdeydi. Altına veya üstüne gelen kapanışlarla fiyatların o yönde devam edeceğini söylemiştik ki on bir kırk dördün geçilmesiyle aşağı yönde devam etti görüyorsunuz. Şimdi bu bölgeye tekrar gireceğiz. Bu bölgeye girdikten sonra buradaki satıcıların halen bir miktar burada olduğunu değerlendirecek olursak bu bölgeden yine bir sekme yaşayabiliriz. Buradan gelecek dönüşlerde de yine on bir on üç seviyesi destek olarak çalışacaktır.
Ve bu bölgenin de geçilmesiyle on iki otuz bir on iki altmış altı aralığımız var dostlar. Bu seviyelerde bir kulp oluşumundan bahsetmiştik. Bu kulp oluşumu halen devam ediyor demiştik dostlar. Şurada görmüş olduğunuz kupa oluşumundan sonra gelen kulp da tamamlandıktan sonra yine buradaki orta vade oluşacak olan olası kupa kulp hedefinin yukarıda hangi fiyatlara tekabül ettiğini yine önceki videolarımızda paylaştım. on yedi altmış beş seviyesi var. Hemen öncesinde on dört on, on dört elli yedi seviyesi var. Tabi bunların görülmesi için öncelikli olarak on bir kırk dört, on bir seksen altı ve ardından on iki otuz bir, on iki altmış altı seviyesinin geçilmesini beklemek durumundayız dostlar. Yine bu seviye altında olduğu gibi daha önce yirmi beş Mart ve on sekiz Nisan aynı günlerde test edilmiş ve bu seviyeye gümüş biraz daha uzak, altında yakınlarında seyrediyordu. Altında oluşan direnç seviyesinde. Burada biraz daha aslına bakarsanız fiyat avantajı var gibi yukarı yönde atakları değerlendirebilmek adına gümüş biraz daha geriden geliyor diyebiliriz dostlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Genelde ayrı video çekiyorum onun için ama çok kısa bir de Bitcoin bakalım. Bitcoin'de biliyorsunuz ciddi anlamda bir düşüş izledik ama yirmi sekiz sekiz yüz seksen beş fiyatımız vardı ana destek seviyesi olarak ve orta vade gelen yükseliş trendinin destek hattında birleşen ve bu seviyenin altında kapanış gelmediğini görüyoruz dostlar. Eğer olur da günlük kapanış bunun altında gelirse yine düşüşlerin devam edeceğini, on yedi bin ve on üç bin beş yüz fiyatlarının bu sefer hedef olacağını Bitcoin'de kısaca paylaşalım. Detaylı bir şekilde bakmak için ayrıca Bitcoin videosu çektiğimizde detaylandırırız değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Kanala abone olup bildirim seslerini açarsanız yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ve şuradaki sosyal medya hesaplarından da bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım karlı bir hafta olur sizler için. Fiyatların aşırı yükselmesi ve aşırı düşmesi, bu tarz ani hareketler, hacimli hareketler sizi panikletmesin. Lütfen kademeli işlemler yapmaya devam edin dostlar. Kademeli olarak karınızı alın, kademeli olarak alımlarınızı yapın. Zaten destek ve direnç noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Umuyorum ki faydalı oluyordur. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.